Sevgili izleyicilerimiz, tekrar merhaba diyoruz. Şu an programımızın ikinci bölümündeyiz. Bu hafta ikinci bölümündeki arkadaşımız Süleyman Yeşil. Süleyman Yeşil de Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde Beden Eğitimi Yüksekokulu'nda antrenörlük bölümü okuyor. Kendisi %77 görme engelli bir arkadaşımız. Süleyman, hoş geldin sevgili Süleyman. Nasılsın?
Hoş bulduk efendim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bu hafta konuğumuz olarak sen ve Zinar'ı ağırladık. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Öyle mi? Sağ olun, sağ olun. O zaman izleyicilerimize böyle bir kendini tanıtabilir misin lütfen?
Ben Süleyman Yeşil. 2001 doğumluyum. 24 yaşındayım. Aslen Diyarbakırlıyım. Memleketim Diyarbakır ve Çınarlıyım aslen. Dicle Üniversitesi'nde öğretim görüyorum. Antrenörlük ikinci sınıf. Ve ekstra yani bu kadar.
Çok güzel. Peki bir görme engelli bir arkadaşımızsınız. Çektiğiniz çok sıkıntılar vardır. Biz bunu biliyoruz. Hayatta olan sıkıntılar. Ama mücadeleyi hiçbir zaman bırakmamışsın. Şimdi ben bildiğim kadarıyla da senin judoda Türkiye üçüncülüğün de var, değil mi Sevgili Süleyman?
Evet. Doğru.
Şimdi bir anlatabilir misin? Neler yapıyorsun, neler ediyorsun?
Judo, hani 2019'da başladım judoya.
Evet.
Yaklaşık 3-4 yıldır sürdürüyorum. Ve gayet de sevdiğim bir branş. Antrenörümün sayesinde o beni keşfetti. Yani gücümü gördü ve judoya elverişli olduğumu düşündü. Aldı beni, hazırladı ve üçüncülük elde ettik. Judoyu sevdim. Yani harika bir branş. Savunma açısından olsun, bir görme engellinin kendini savunması açısından dış etkenlere karşı kendini koruyabilmesi çok önemli bir konuda. Ama gücünün faydalı şeylere harcaması, öyle kalkıp da zorbalık için kullanılmaması için. Hani spor dediğimiz hani biraz elit kesim olması lazım.
Evet. Peki Türkiye üçüncülüğü nasıl oldu böyle? Hangi yılında aldın?
Çok çalışarak 2025.
Çok çalışarak.
Aynen.
Evet, her zaman derim yani başarı bir tesadüf değildir.
Kesinlikle çalışarak oluyor.
Muhakkak çalışmanın yolundan gidiyor.
20 Ocak'ta Ankara'da musabakamız oldu. Türkiye Şampiyonası. Orada üçüncülük elde ettim ve ekstra sakatlık geçirdim sağ dizimde.
Evet.
Menisküs oluştu. Yaklaşık bir aya yakın tedavi gördüm.
Ondan sonra iyileştim. Tekrar antrenmanlara döndüm. Sahalara. Tekrar mücadele ediyorum. Ise hedefim Avrupa gitmek.
Çok güzel, çok güzel. İnşallah Avrupa'da da çok güzel başarılar bize getirirsin, değil mi?
İnşallah Türkiye'mizi temsil edeceğiz.
Evet. Okulda nasıl yılların geçiyor, günlerin geçiyor?
Okulda yani şu an ikinci sınıftayım.
Şu an birinci sınıfta mısın Süleyman? İkinci sınıftasın.
Evet, 2024 girişliyim.
Evet. Evet.
İkinci sınıfım. Okulda harika, harika günlerim geçiyor. Derslerim olsun, ondan sonra antrenman saatlerim olsun. İşte sporla ilgileniyorum ve derslerimle ilgileniyorum. Yani kısacası işime odaklanıyorum.
Çok güzel.
Hedefler.
Görme engeliniz doğuştan mı acaba?
Görme engellim doğuştan. Hani ailede iki kişi öyleyiz. Bir kardeşim, bir ben.
Öyle mi?
Aile.
Evet, evet, evet.
İki engelliyiz evde.
O kardeşin de kaç yaşlarında?
O da 11 yaşında. O da aynı şekilde Ali İhsan Görme Engelliler Ortaokulu'nda okuyor. Ben de aynı şekilde oradan mezun oldum.
Evet,
İlk ortaokulum orasıydı. Daha önce normallerde okuyordum, Mehmet Akif Ersoy. Orada işte zorlandığım için, görmediğim için beni Ali İhsan'a yönlendirdiler. Böyle bir okul olduğunu söyledi benim müdürüm. Ben de oraya gittim. Orada baktım hani benden aynı olan arkadaşlarım da var, görme engelliler de var. Demek ki ben de oraya adapte oldum, alıştım yani kendi şeyime, engel durumuma.
evet.
Normal okuldayken hani utanıyordum bazen, hani çekiniyordum. Tek yani insan görme engelli olunca hani dışlanıyor bazen. Çünkü hani engellilerle kimse oyun oynamaz, arkadaşlık kurmaz. Hani bunun şeyini çok çektim ortaokuldayken. Ama sonradan Ali İhsan'a geçince fark ettim ki dostluklar ve arkadaşlıklar, insan kendi durumundaki insanlarla iyi anlaşıyor bir görene karşı. Ama bizim toplum engellilere karşı mesela bilinçli değil. Nasıl davranacaklarını bilmiyorlar. Hep acıması şeylere mesela acıyorlar. Öyle değil aslında. Mesela onlar da bir toplum parçası olması lazım. Onlar da bir bireydirler. Hani engelliler için hiçbir engel yoktur.
Çok güzel konuşuyorsun. Ben de çok duygulandım gerçekten.
Teşekkür ederim.
Peki okulundaki arkadaşlara, müdürünüze, öğretmenlerinize nasıl bir mesaj vermek istersin acaba?
Müdürlerimiz hocam çok iyi. Hüseyin Nasip Özaltaş çok iyi bir hocamız kendisi. İlk sene ondan ders aldım, futbol dersi.
Evet.
Gayet de çok iyi anlatıyordu. Gayet iyi ilgilenmesi iyi. Yani ders anlatımı ve uygulamalı göstermeleri harika yani. Gayet anlayışlı bir şekilde şey oldu. Aynı şekilde diğer hocalarımız da aynı şekilde engellilere karşı nasıl davranacaklarını iyi biliyor. Bunun eğitimini almışlar, bilinçli insanlardır. Onlara da çok teşekkür ederim. Ahmet Karakurt hocama da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. O da çok iyi bir hocam.
Ve çok seviyorum. Dersi çok iyi anlatıyor ve keyifle dinliyoruz.
Hangi ders?
Antrenman bilimi.
Öyle mi? Çok güzel, çok güzel.
Aynen.
Biz de selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Çok teşekkür ederim efendim.
Çok güzel. Süleyman, ya sen hem bir judocusun, hem bir antrenörlükte okuyorsun, hem de müzikle yakından bir ilgin var yani.
Evet.
Evet. Çok güzel gitar çalıyorsun.
10 yıla yakın. <laughs> Evet.
Şimdi izleyicilerimizin karşısında bize sevdiğimiz veya senin sevdiğin bir şarkıyı bizlere en azından böyle çalabilir misin? Eğer söylemek istersen onu da söyleyebilirsin tabii ki. Çalmak istersen çalabilirsin. Ne dersin? Dinleyelim mi?
Olur hocam. Ufak bir seslendirme yapalım.
Tabii ki dinleyelim o zaman senden. <laughs>
Şimdi akor vermemiz lazım.
Evet, evet. Gitarınız yanında.
Tutmuyor ya. Hocam telefonla yapabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki şey yap.
Telefon alabilir miyim? Cihazda problem var.
Şimdi oldu. Ölüm olsan, zulüm olsan, ak gerdanlı gelin olsan, bitmeden hep sonum olsan, sen derdin hiç bitmiyor dünya. Ölüm olsan, zulüm olsan, ak gerdanlı gelin olsan, bitmeden hep sonum olsan, sen derdin hiç bitmiyor dünya. Ne verdim ki ne alasın, hem yıkıla hem yanasın, sonsuza dek dert bulasın, senin derdin hiç bitmiyor dünya. Ne verdim ki ne alasın, hem yıkıla hem yanasın, sonsuza dek dert bulasın, senin derdin hiç bitmiyor dünya.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir tane daha acaba çalabilir misin? Çok güzeldi. Her şey çok güzeldi.
Altın yüzüğüm kırıldı hey, suya düştü su duruldu hey. Dediler yarim de gelmiş, ince de bellerim kırılsın, tel tel tellerine, kurban olan dillerine vay. Dediler yarim de gelmiş, ince de bellerim kırılsın, tel tel tellerine, kurban olan dillerine vay. Atımın da nalı yoktur hey, üzerinde çulu yoktur hey. Göl başının yolu yoktur, git keleme emmin kızı, tel tel tellerine, kurban olan dillerine vay. Göl başının yolu yoktur, git keleme emmin kızı, tel tel tellerine, kurban olan dillerine vay.
Sevgili Süleyman, çok güzeldi sesin ve gitarında.
Teşekkürler.
Sana hayat yolunda başarılar demeden önce ne mesajlar vermek istersin? Çünkü programımızın sonuna doğru geldik.
<clears throat> Hiçbir engellerin önünde hiçbir engel yoktur. Spor açısında olsun, sanat konusunda olsun. Yeter ki insan kafaya taksın. Mesela ben ekstrada örneğin vücut geliştirmeyle ilgileniyorum. Fitness, ekstra judo, kuvvet ve kondisyon. Bunlar olmazsa olmazı. Bir insan bir şeyi kafaya taktı mı önemli olan karar vermek. Bir şeyden başlamak lazım. İnsan kararlarında doğru yoldaysa ve eğer kararları doğruysa, sağlıklı karar veriyorsa Başarılı olmaması mümkün değil. Başarılı olur gideceği yolda. Ben antrenörlüğe hazırlanırken 2 ay içerisinde hazırlık yaptım. Sağlam bir hazırlıkla, sağlam bir disiplin, kararlılıkla 27 saniye parkur yaptım. Biz o zaman parkur oldu. Normalde koşuydu engellerde. 9 saniye falan koşman lazım 60 metre. Sonradan parkura çevirdiler. Şansıma ÖZS ele aldı. Ben de bunu fırsata çevirdim. Çok çalıştım, kazandım. 471 puanla Dicle'ye geldim. 66. sıradayım.
Çok güzel, çok güzel. Sevgili Süleyman, ben sana hayat yolunda başarılar diliyorum. Ve sevgili izleyicilerimiz, şu an iki engelli arkadaşımız program konuğumuz oldu. Zinar Altuntaş ve Süleyman Yeşil. İkisi de Dicle Üniversitesi Beden Eğitimi Bölümü Yüksekokulu'nda antrenörlük bölümü okuyorlar. Ve ikisi de çok başarılara imza atmışlar. Ne mutlu onlara diyoruz. Sevgi, saygılarımızı belirtiyoruz. Ayrıca programımıza konuk oldukları için tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Sevgili Serhat'a da çok teşekkür ediyorum. Çünkü iki arkadaşımıza o da çok destek oldu. Kendisi burada, stüdyomuzda şu an. Biz şöyle bir şey demek istiyoruz. Engelsiz bir dünya diyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, engelsiz bir dünya olsun. Engel siz olmayın diye bir mesaj vermek istiyorum. Ve programımızı burada bitiriyoruz. Hepinize sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Hoşçakalınız.